Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şimdi bakın arkadaşlar, bir önceki videoda bir yabancı geldi, indiremedik. Bunlar da şimdi belki indiririz. Haydi. Evet, belki bunlarla indiririz. Çünkü çok da rüzgar var ama şuradan bakın, rüzgar bu aradan çok geliyor. İki tane geldi hatta arkadaşlar. Bir postaya benzeyen bir kuş, bir tane de döneğe benziyordu. Şu bizim döneklere benziyordu ama açık. Bu mavi mavi mi kalaça mı diyorlar, ne diyorlarsa bunlara benziyordu. Yavaş yavaş zaten kuşlar tüy moduna girmeye başladı arkadaşlar. Bizim burada Temmuz'da giriyorlar işte. Temmuz ayına da ne kaldı şurada? 3 gün var. 3 gün sonra Temmuz'un biri. Bugün cumartesi günlerden ne? Ayın kaçı bilmiyorum arkadaşlar. Ya şurada bir tane yan tarafta bir çocuk var arkadaşlar. O kadar istiyorum ki şu tatilleri bitsin, defolup gitsinler. Zarar abi, zarar. Her şeye zarar bunlar, zarar. Bakın hep ağaçlar, ağacın altına da gidiyorlar. Şimdi gözüm benim nerede arkadaşlar? O dönekte. Dönek mi? Kaçak bir tane kuştu işte arkadaşlar. Bir tane de şey geçti işte, posta geçti. Postaya çok benziyordu. İkisinden biri gelirse güzel olur ya kamerada, videoda. Durun bakayım gençlik, şöyle geleyim ben. Şöyle oturayım ben arkadaşlar da. Kuşlarımız işte böyle dağınık vaziyette bahçemizde geziyorlar arkadaşlar. Sorup duruyorsunuz da bu kuşlar uçmaz. Uçurmayız bunlar. Bunlar damızlık arkadaşlar bizim. Zaten biz satışa sunduğumuz zaman da damızlık diye sunuyoruz. Yavru alınacak, uçurulacak. Ben bu sene yavru da alamadım. O yeni aldığımız yerin yüzünden kuşlarla uğraşamadım. Kapalı kaldı. Bunları anlaşmıştık bir arkadaşla Balıkesir'den gelmedi. Bir sürü hikayeler oldu. Kovalıyor yumurtaya. Çok güzel yalnız serinlik var arkadaşlar. Rüzgar var ama zaten çıkacak şeyde videoda çıkar rüzgarın sesi de. Ama çok güzel serin hava. Zaten geç açıyorum arkadaşlar. Yani kuşları uçurma vaktimiz bile olmuyor çünkü birazdan hava kararacak. Güneş batmak üzere, batıyor yani.
Çünkü aşırı derecede 40 derece sıcaklık var burada abi. İzmir'de arkadaşlar. 40 derece. Bak bir tane var, teminden beri hiç ses çıkmazdı kümes. Kapalıyken kümeste bir şey yok. Dışarı çıkınca gık gık. Arkadaş ya. Bir tane kaldı ya zaten. Gık gık kalan bir tane kaldı gık gıkı. Bak. Bak şimdi burada hangi kuş o? Bunlar açık olsaydı o kuşu kesin indirdim arkadaşlar. Diğer kuşlar uçuyordu. Limonlar. Biliyorsunuz bir de limonlar inmiyor kolay kolay hemen. Bu şimdi bu kadar kalabalık kuşun içine inerdi o kuş. Bakın yavruya bakın. Yavru, dumanın yavru bu. Dumanın yavrusu. Dumanın yavrusu. Dumanıyken Allah düşecek. Bak bak. Gerizekalı yumurta kovalıyor düşecek. Gitti nereye gitti? Yumurtaya kovalıyor erkek. İşte hiç sevmiyorum böyle bazen. Bu yumurtaya kovalayan erkekler veya dişiler alıyor götürüyor erkeği. Siz belki de zor gelirsiniz oradan. Bu aradan çok da rüzgar geliyor arkadaşlar. Dişi yine yumurtada. Ona yakın bir yumurta olsa sıyıracağım çünkü onun boştur yumurtaları. Çok çabuk yumurtluyor arkadaşlar. Ya durmadan yumurtluyor valla. Tavuk gibi o dişi, mavi dişi. Hiç yapmayacağı şeyi yaptı kuşlar. 5 tane yine çıktı yavrumuz limonilerden arkadaşlar. Bak neredeler bakın. Görüyor musunuz? Ağacın arkasında da. Orayı açmakla iyi mi yaptık, kötü mü yaptık onu da bilmiyorum. Döneğimiz ayar ya. Kümes kuş oldu. Kümes ayar oldu valla dönek.
Bakın yine çıktı kümesten. <laughs> Öbürsü nerede acaba? Bilmiyorum ki, o da yukarıdadır belki. İşte o dönek gibi olan kuş gelse bunları gördüm iner arkadaşlar. Bunların içine. Bunların Menderes'te bir Salih abi var. Hayırlısıyla inşallah olursa ona transfer edeceğiz bunları, bu dönekleri. Yalnız kaçak kuş yakalamak içimize işlemiş arkadaşlar. Kuş gördük mü yabancı ne yapacağımızı bilmiyoruz. Arkadaşlar bu arada lütfen abone olmayan varsa içinizde videoyu seyredip de abone olmayan varsa abone olsun. Beğeni yapsın, yorum yapsın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu soracaktım. Canlı yayınlara başlayalım mı? Çok mesaj gelirse bu seyreden arkadaşlardan akşamları canlı yayına başlayacağım yine arkadaşlar tekrardan. Ama istek olursa. Sivrisinekler şimdi sivrisinek ıslak yere geliyor arkadaşlar böyle. Sivrisinekler ayaklarımı yiyor şu anda. Bakın bu da yumurtaya kovalıyor. Duramıyorlar yerlerinde. Bir tane var, bir tane. Onu buluyorum şimdi, ona başka bir ilaç var, onu vereceğim arkadaşlar. O birebir geliyor da. Ha dedim kendi kendine boğazına bir şey mi takıldı, bir şey mi oldu? Bak bir tane var, öbürsüne gitti. O getirdiğim ilaç iyi geldi. 7 gündür veriyoruz işte bak. Oraya geldiler, bizim orada erkek duruyor bakın arkadaşlar. İki tane alakarga geldi, erkek orada duruyor. Limoni erkek. Bak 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 ona saldırıyor bakın arkadaşlar bakın. Kalk lan gel buraya. Vallahi saldırıyor. Bunlar açlıktan saldırıyorlar herhalde arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? 3 tane oldular. Bizim kuş da orada. Ama saldırdılar, vazgeçtiler. Ulan gel artık buraya işte. O yere ayak basmayan limoni işte arkadaşlar. Bir önceki videodan kaldı dışarıda o.
Şimdi yabancı kuş burada arkadaşlar. Yerini bulamazsa buradan gidiyor ya bu tarafa, sağ tarafa diyelim. Hava kararmasına yakın kuşlar açıksa geliyor iniyor buraya arkadaşlar. Buna emin olun bakın. Çünkü neden? Dışarıda kalmaya kuş istemez kalsın dışarıda. Yani kümes kuşu, yabani kuşlar zaten kalıyor da. Şu kırmızı boncuklu erkek galiba ya. Dur be, ben bulurum onu da. Şimdi Limoni Baba kuduruyor içeride. Temin çıkardım sizi be, her dakikası dışarı mı çıkaracağız? Sakinlik hakim kuşlarda. Neden korktular biliyor musunuz arkadaşlar? Şeyden korktular şu. <laughs> Şeyin ne onun adı? Mandalinin yaprağına bakın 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 bakın. Kuşun oraya gidiyorlar bakın. Aç bunlar ya. Bu alakargalar bence aç. Hep böyle bir de toplu geziyorlar ha arkadaşlar. Ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum. Bak orada da bir tane daha geldi. Kuşa saldıracaklar, saldırmıyorlar da. Bak geldi yanına. Bak şimdi. Bakın bizim erkek de orada, bakın kaçıyor. Bakın bakın alakargayı görüyor musunuz? Kalktı. Gerçi biri geliyor, biri iniyor, biri kalkıyor da. Erkek de uçacağım diye uğraşıyordu. Uçamaz ya. Kanadı daha bırak, kanadını daha iyileşsin ondan sonra bak bak. Kanadını ağrıtmış arkadaşlar. Bir şey oldu ona bakmadık da. Bir gece dışarıda kaldı o kuş. O yavrunun biriyle. Dönek yavrunun. Ertesi gün kanadı tutmadı o kuşun arkadaşlar. Ya gece bir şey saldırdı ona. Ya da başlarına bir şey geldi, ne bileyim ya.
Vallahi herkes kışın çekiyor. Biz de yazın çekiyoruz bol bol video arkadaşlar. Tam tersi. Gerçi ben her zaman çekiyorum. Yaz kış çekiyorum işte, görüyorsunuz ya. 3000 tane video olmuş arkadaşlar. Rekora gidiyorum. 4 senede 3000 video. Yani 4000 olsa her sene 1000 video çekmiş oluyor. Yalnız adam iki kelimeyi bir araya getiremiyor. 250 bin abonesi var arkadaşlar. İsmini vermeyeceğim. İsmini siz biliyorsunuz. O şahsı. 250-280 bin abonesi var. İki kelimeyi bir araya getiremiyor ya. Yaptığı bir içerik de yok ha. Gidiyor başkasının yerlerinde çekiyor. Orada çekiyor. Burada çekiyor. İşte olmuş abi adam. Ama izlenimleri güzel maşallah. Yani kıskanmıyoruz da bizim ne olsun? Niye olmasın arkadaşlar ya? Bizim neyimiz eksik? Biz bak her türlü konuşmayı da biliyoruz. Ha gerçi tamam, biz sırf güvercin içeriği çekiyoruz arkadaşlar. Ne çekiyoruz başka ki? Zaten başka bir şey çekecek durumumuz yok burada. Yani sadece işte bu kümeslerimiz, kuşlarımız, bahçemiz, ızgaralarımız. Ben dedim Şahin mi arıyor? Onlar hızlı hızlı gidiyor ama. Bak şimdi. Orada açık bir tane şey var galiba, oraya girecek bak. Bak namussuza bak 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 bak. Bu var ya bu. Bu var ya çok fena ya. Ya çok arsız bir kuş arkadaşlar ama güzel yavru besliyor. Yani çok arsız bir kuş ama güzel yavru besliyor yani. Mavi dişi nerede ya? Gök. Ya çok güzel yavru besliyor ama çok arsız. Gök dişi burada. Yok. Gök dişi şuradaymış ya. Şöyle çıkın ya biraz görsün millet. Yavruşa bakın arkadaşlar. Bebeğe bakın bebeğe. <laughs> Bebek nereye gitti? Burada iki tane büyümüş işte arkadaşlar. Burada iki tane var. Yatıyor. Burada bir tane var. Ne bileyim her yerde yavru çıkıyor maşallah. Bak burada da var. Burada da çıkmış. Bir tane mi çıktı burada? Ha. Ama akıyorlar işte. Sizin anlayacağınız havalar çok sıcak. Ha bu bizim dişi ya. Kör dişi arkadaşlar. Sandalyede kaldı orada.
Bir pırıltı yapalım arkadaşlar. Şöyle bir kalabalık olsun ya bir gel. Bak bak döneye bak döneye. Belki o yabancı gelir arkadaşlar. Demin bahsettiğim yabancı kuş gelir belki. Sandalye kaldı tam ortada. Şuraya yavru da biraz keyifsiz de. Bak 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 Allah aşkına bak. Allah aşkına bak bu kuşun kanadını kırmış bu kuş. Şu. Bu dişi pislenmiş. Ters döndü mü tabi haliyle şey yapamıyor. Belki dedim o yabancı gelir arkadaşlar, bir şey olsun. Bak bu kuşun ne olduysa bu bizim duman dişiye yumurta felcinden sonra üstüne mi çıktılar? Ne yaptılar arkadaşlar? Düzelmedi ya. Bir şey yoktu. Bak şimdi de toparlıyor. Yok be, azaltacağız arkadaşlar, azaltacağız. Yavaş yavaş azaltacağız bunları. Bunları azaltmazsak olmuyor arkadaşlar. Ne yavru oluyor ne bir şey oluyor ya. Çok kalabalık kuş. Bakın ben her zaman söylüyorum. Çoktan çok olmuyor. Azdan çok olur. Çoktan çok olmaz. Ya bu lafımı unutmayın. Çoktan çok olmaz. Azdan az. Azdan çok. Ya baba limoni orada kudurup duruyor arkadaş. Yeminiz önünüzde, suyunuz önünüzde. Daha ne istiyorsunuz ya? Bak, bak bu aşağılık bu işte bu var ya şu arsız arsız. Uçacağım diye uğraşıyor. Düşecek bir yerlere. Bakın, bakın bu işte bu. İki yavruyu büyüttü. Bak. Düşecek şimdi. Ha gidip sağa sola da konmuyor ama biraz arsızlık var arkadaşlar. Çok, biraz değil çok. Şimdi o yemin kapısını açık unuttun mu kapağını dalıyor içine. Yemin kapağı açık kaldı mı içine dalıyor vallahi.
Kuşlarımız maşallah neşeli be ya. Bir iki tane var işte, o kanadı kırık dişi var. Şu uğurluydu, tedavi ettik. Onda biraz şey duruyor. Yavru biraz keyifsiz ama o yavru yem yiyor, su içiyor. Takip ediyorum ben arkadaşlar. Yani ne kadar çok kuş da olsa yani takip ediyorum kuşları. Var mı hastalık, rahatsızlık var mı diye, yok yani şükür. Dumanın yavrusu arkadaşlar. Kanatlarının üstü beyaz. Bakın bunu. Bu dumanın yavrusu. Buraya lan, buraya. <laughs> Bakın bakın inemedi. Sersem sersem dolaşır. Bak bak. Nasıl hoşuna gidiyor demek ki uçmak hoşuna gidiyor arkadaşlar. Yani uçuyor gibi yapmak. Yavaş yavaş o alışır. Ya şu çift taneyi yapsam, şuraya ayırsam kuşları, şu kümesi, uçum kümesi yapsak, ben bunu çok kuş uçuracağım da arkadaşlar işte bir türlü uçuramıyoruz işte. Yeni yerin ne olacağı belli değil arkadaşlar. Satılacak mı, satılmayacak mı, kiraya mı gidecek? En üst katı vermeyeceğim oranın da. İki tane daire var zaten üstü, altlı üstü. En üst katta da yarım daire var. Orayı ayrı, orayı vermeyeceğim. Ama birinci kat, ikinci katı belki kiraya veririm satılmazsa 2 ay içinde. Yaz sezonu boyunca sattık sattık, satamadık. Kiraya gidecek arkadaşlar yeni yer. En üst katına da yapacağım küçük bir uçum kümesi. Buradan oraya götüreceğim uçurmaya. Yavrular çıktım buradan oraya götüreceğim, orada uçuracağım. Öyle düşünüyorum. Uçağa bakıyormuş. Ben de dedim bakın orada uçak var. İnsansız hava uçağı mı ne o aracı? Kuşlar diyorum nereye bakıyor? Ya eziyorlar eziyorlar arkadaşlar. Kuşlar. Bu güvercinlerde var arkadaşlar. En çok birbirini öldüren güvercinlerde var bakın. Yavruları öldürürler. Kuş yumurta felci olur, üstüne çıkar. Bütün ne kadar erkek varsa sanki. Bak orada ikisi şimdi duman dişiyle uğraşıyor. Bakın bak. Bakın ya bakın duman dişi topallıyor ya. Şu duman dişi topallıyor. Bu ikisi şu aşağılıkla şu kanatsız. Kuşu ezecekler. Zaten ezmişler, ondan o hale gelmiş kuş.
Benim arsız nerede arsız? Arsız neredesin arsız? Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Biz bu kuşları kapatalım yavaş yavaş. Dönek mönek geleceği yok, yabancı mancı. Çünkü hava kararacak birazdan. Uğraşmayalım arkadaşlar fazla. Bak bak yine geldi. Şimdi artık yemlikleri az dolduruyorum arkadaşlar. Ziyan olmuyor. Ziyan ediyor çünkü bunlar. Heh, ben de ziyan ettim. Kuşlara derken. Hadi be girin içeri. Sizi Japon balıklar gidiyor.
Bunlar içeride buğday dolu yeni. Evet dostlar. Yok şu kuş da yine ya da. Neyse cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.